Osman Bey'e ne diyeceğiz?
Evladın terbiyesizliğini babadan bilecek değiliz. Ali Bey haddini bildirdi, gayrı bizim meselemiz değildir.
Neyin davasını güderler? Kendisi ayrı, başındaki ayrı art niyetli.
Allah uzun ömür versin ama Ali Bey vefat eden de başa bu geçerse ayağımıza çok dolanır.
Kendinden olanın hüznüyle hüzünlenmek kolaydır Konur. Ama zaferiyle sevinmek, işte o en hasından yürek ister. Yazık ki bizim kanımızdan olanlar Osman Bey'in zaferini sindirememiş.
Mustafa Bey'in bir yarası bellidir. Gocunur. Onun yarasını kaşıyan Atabey Ahmet'tir. Bütün fikrini ondan alır.
Neyse ne, bize düşen onlara karşı uyanık olmaktır. Bundan gayrı edeceğimiz laflar gıybettir, bize yakışmaz. Aktemur, yollar çapulcu dolu. Biz Konur'la kervanı Söğüt'e götüreceğiz. O Mustafa ve Ahmet de bizimle olacak. Sen de Ali Bey'e eşlik edeceksin. Osman Bey her daim uluyu ulu karşılar derdi. Sen de şehit kardeşim Gündüz'ün evladı olarak benim nazarımda ulusun kardeş.
Atama, emmime layık olmaktan gayrı amacım yoktur. Vazifen canın pahasına Turgut Bey.
Eyvallah.
Hadsizler! Ne kelamlarını bilirler ne hamlelerini. Ama ben onlara edeceğimi bilirim.
Evvela öfkeni dizginlemeyi bil Mustafa'm. Beylik bunu gerektirir.
Beylik evvela hüküm gerektirir. El önünde evladını ezmek beylik midir?
Mustafa, atan Ali Bey'in Ertuğrul Gazi'ye itimadını bilirsin. Onun hikayeleriyle palazlandı. Osman Bey'e güveni de oradan gelir.
Ertuğrul'a güvendi de Osman'a güvenir. Ama kendi evladına itimadı yok. Niye? Çünkü kendine dahi güvenmez. Gölgede kalmayı, geride durmayı büyüklük alameti sayar. Fetihleri Osman yapsın. Şanları Osman alsın.
Yarın ben devletim dese karşısında kim duracak?
Sen duracaksın Mustafa. Hem vaziyet dediğin yere gelmeden. Osman az daha gücünü toplasın, sade garba yürümeyecek. Evvela bizi yutmaya kalkacak. Selçuklu'nun zayıflığı, ortada ezici bir gücün olmayışı onu yüreklendirir. O vakit demir yumruk sen olacaksın Mustafa.
Beni bugünler için yetiştirdin. Beyimin durgunluğu değil, senin ataşınla büyüdüm. Şimdi onları cayır cayır yakacağım.